Ne istiyorsun?
Sizin için yemek getirdim baba.
Yemek yemek istemiyorum. Geri dön.
Kapıyı açmadan şuradan şuraya gitmem.
İstemiyorum kızım. Aç değilim.
Ne olur baba. Kapıyı aç lütfen. Aa! Aa! Eyvah! Gözleriniz! Gözlerinize ne oldu? Kendine ne yaptın baba? Gözlerine ak düşmüş. Olamaz. <laughs>
Gel büyük baba. Gel buraya otur.
Niçin kendinize böyle yapıyorsunuz baba? Kendinize acımıyorsanız bize acıyın. Niçin kendinizi bu kadar üzüyorsunuz? <laughs>
Ne oldu Dine?
Neler oluyor?
Niçin böyle bağırdın?
Yusuf'um, Yusuf'um, oğullarım. <laughs>
Ne oldu baba? Kendine ne yaptın böyle? Ne kadar dedik ağlama diye sana.
Yıllardır bu ağlamalarınızla hem kendinizi harap ettiniz hem de bizi. Yeter artık, ne olur yeter.
Acımanıza ihtiyacım yok benim. Yalnız bırakın beni.
Sana yardım etmek istiyoruz baba ama...
Yardımınıza ihtiyacım yok. Beni yalnız bırakın. Gidin. Gidin ve beni yalnız bırakın. Ne ağlamalarınıza inanıyorum ne de acımanıza inanıyorum.
Dinleyin bizi baba.
Size söylemiştim. Size söylemiştim, Bünyamin'i görmezsem ölürüm demiştim. Gidin, gidin.
Baba, ne olur yalvarıyorum.
Gidin, gidin.
İzin verin ben kalayım ne olur.
Gidin.
<laughs>
<laughs> Ah Yusuf'um, ah. Vah Bünyamin'im, vah Levim, vah Levim, vah.
Biz sadece sizi üzmedik. Babamızın bizden çektiği bundan kat be kat fazlaydı. Onu nasıl telafi edeceğiz peki? Nasıl edeceğiz? Bizi bağışlamazsa eğer kime sığınalım?
Tövbe ederseniz eğer, babam da sizi bağışlayacak.
Niçin bu ayrılık son bulmuyordu? Niçin bu hicran bu kadar yıl sürdü?
Sanırım ceddimiz İbrahim ve İsmail olayı tekrar etti. Babamız daha yeni yeni İsmail'ini kurban etti. İşte bu yüzden Allah ona İsmail'ini geri göndermek istiyor.
Efendim?
Bu gömleği babamıza kim ulaştıracak?
Ben.
Babamızın gözlerini açmayı başarırsan, hatalarının bir kısmını telafi etmiş olursun.
Elinden gelirse tabii. Ama bu mümkün değil.
Allah'ın iradesi mümkün olmayanı mümkün kılar. Hadi kalkın. Bu ceddimiz İbrahim'den İshak'a, ondan babamıza ve bana ulaşan bir gömlek. Levi, yola düş ve bunu babama ulaştır, yüzüne sür. Allah'ın izniyle babamızın gözleri açılacak. Ayrıca ona bütün İsrailoğullarını hayvanları ve eşyalarıyla birlikte toplayıp Mısır'a doğru yola çıkmasını söyle. Mısır kralı Akhenaton'la konuştum. Sizi Memfis'te uygun bir yere iskan edeceğim. Kuşen Mısır'ın en iyi bölgesidir. İsrailoğulları için orada bir şehir kurmak istiyorum. Malik, kardeşimin seyahati için gerekli hazırlıkları yap.
Allah'a ısmarladık.
Yolun açık olsun.
Babamın gözlerinin açılması işte bu gömleğe bağlı.
Elini çabuk tut. Bir an önce onu Yakup peygambere ulaştır.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ha! Ha!
Evet evlatlarım. Dünya sadece Kenan'dan oluşmuyor. Daha birçok şehir var. Dünyada hüküm süren birçok krallık var. Ama bir gün gelecek dünyanın tek hakimi ve tek devleti olacak. Dünyanın hakimi olacak kişi de hiç şüphesiz en salih insan ve devleti de dünyanın en iyi devleti olacaktır.
O salih yönetici kimdir büyük baba?
Sen Şimon'un oğlu Cerşun musun? Ha?
Evet büyük baba.
Bilmiyorum oğlum. Tek bildiğim Allah'ın salih kullarından olduğudur. Ve benim bildiğim son peygamberden sonra devletini kuracak.
Son peygamberi tanıyor musun büyük baba?
Ah, sen iş bil. Bünyamin'in oğlusun biliyorum. Evet oğlum, tanıyorum. Bütün peygamberler onu tanır. Hepsi onun gelişini müjdelemek için gelmişler. Adı Ahmet'tir.
Ahmet mi?
Ahmet mi?
Evet, Ahmet. Amcam Allah'a adanan İsmail'in soyundandır. Ne güzel bir koku. Ne güzel bir koku. Ahmet adını zikretmekten mi geliyor? Ben Yusuf'un kokusunu alıyorum.
Ne dediniz baba?
Bana deli divane demeyeceksiniz. Ben Yusuf'un kokusunu alıyorum.
Yusuf yok ki baba. Onun nasıl kokusu olsun?
Yanılıyorsun. Biz hiç koku almıyoruz. Yusuf 36 yıl önce öldü. Şimdi mi kokusunu alıyorsunuz?
O ölmedi. Yusuf'um ölmedi. Ben hiçbir zaman Yusuf'u ölü saymadım. Yusuf'um yaşıyor. Bugünü unutmayın. Ben Yusuf'un kokusunu hissediyorum. Duydunuz mu beni?
Biz kocalarımızın ve aç çocuklarımızın midesini düşünüyoruz, o Yusuf'u düşünüyor.
Size iyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Umarım bir dahaki sefere sizleri Yakup peygamberle birlikte ağırlarız.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Yolunuz açık olsun.
Allah'a ısmarladık.
İyi yolculuklar.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. 5 yıldır Mısır'daki bu kıtlık devam ediyor.
Yağmur yağmazsa Mısır yok olacak.
Nil kurumuş. 2 yıl sonra yağmur yağacak. Bu Yusuf'un müjdesidir.
Hoş geldiniz Allah'ın Mısır'a şeref verdiniz.
Hoş geldiniz Allah'ın Hoş geldiniz.
Mısır'a şeref verdiniz Allah'ın Resulü.
Allah'ın selamı üzerinize.
Mısır'a şeref verdiniz Allah'ın Resulü.
Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun.
Selam.
Selam. Selam.
Hoş geldiniz. Selam olsun Yakub'a.
Hoş geldin Hoş geldin.
Selam olsun Allah'ın peygamberine. Selam olsun Allah'ın
Mısır'a şeref verdin.
Selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam. Hoş geldin Allah'ın peygamberi.
Hoş geldiniz Allah'ın peygamberi. Mısır'a şeref verdiniz.
Allah'ın peygamberi.
Mısır'a şeref verdiniz Allah'ın Resulü.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Allah'ın peygamberine selam olsun.
Selam.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Mısır'a hoş geldiniz.
Ben Mısır kralı olarak Yakup peygambere ülkemize hoş geldiniz diyorum. Buradaki varlığı Mısır halkına hayır ve bereket getirecektir.
Selam olsun Yakup'a. Selam olsun Allah'ın peygamberine.
Yakup peygamberin Mısır'a gelişlerini iyiye yoruyoruz. Umarız Mısır'daki kıtlık onların gelişiyle bir an önce ortadan kalkar.
Selam olsun Yakup'a. Selam olsun Allah'ın peygamberine. Selam olsun. Selam. Selam olsun. Selam olsun.
Ben Mısır kralı olarak Yakup peygambere ülkemize hoş geldiniz diyorum. Buradaki varlığı Mısır halkına hayır ve bereket getirecektir.
Selam olsun Yakup'a. Selam olsun Allah'ın peygamberine.
Yakup peygamberin Mısır'a gelişlerini iyiye yoruyoruz. Umarız Mısır'daki kıtlık onların gelişiyle bir an önce ortadan kalkar.
Selam olsun Yakup'a. Selam olsun Allah'ın peygamberine.
Selam olsun. Selam. Selam olsun. Selam olsun.
Selam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.